Çağla Hocam, sizin de sanıyorum eklemek istedikleriniz var lütfen.
Bir son bir senede üç tane e, yürütücü olduğu projeler içerisinde üç tane e, proje kabul edildi. Hepsi uluslararası. E, ve bu bence e, birçok sebepten. Birinci sebep şu, kesinlikle e, hocalarımın dediğini uyguluyorum. En iyi yakın arkadaşlarım arasında bir mimar arkadaşım var ve ondan öğrendiğim şeylerin haddi hesabı yok. Ve mutlaka beraber çalışıyoruz. Çünkü e, benim göremediğimi o görüyor, onun göremediğini ben görüyorum ve birbirimizi tamamlıyoruz. Ve özellikle bu yurt dışı projelerinde, yani ikili çoklu işbirliklerinde e, veya farklı e, yurt dışı projelerinde e, sizin sadece mesela bir malzemeyi atomik seviyede, ne bileyim benim hani e, doktora konum sinkrotronlar ve nötron <laughs> kaynakları olduğu için hani atom seviyesinde e, bir seviyede kalmak değil, bu bina seviyesine taşımak, hatta kent seviyesine taşımak lazım. Ve işte böyle iki uçtan e, başlayınca projelerin kabul oranı inanılmaz derecede artıyor.